Hadi çocuklar sofraya.
İçime seni çekerim, içteyim şaraptı hayalim. Yakar bir sigara biterim. Sönmüş ateşin külüyüm, zindan oldum kapısında.
Bilye vardı. Topaç vardı.
Topaç mı?
Bizim topaç vardı.
Peki senin eskiden sizin ev neye benzerdi?
Vardı eskiden.
Peki nasıldı?
Böyleydi.
Peki renkleri neydi?
Kahverengi.
Tek kahverengi.
Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Gel anneciğim, gel gel. Kırmızı tokalarını da getir. Hadi kırmızı tokalarını getir. Saçlarını toplayıp hemen çıkalım. Selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Biraz sonra minik bir alışverişe gideceğiz. Birkaç tane eksiklerimiz var. Onları tamamlayacağız. Size de bir merhaba demek istedim. Kanalıma ve video yeni gelen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum arkadaşlar. Birazdan dediğim gibi kışlık bir şeyler almaya gideceğiz. İşte atkıydı, bereydi, minik çok fazla AVM'lerde dolanmak istemiyorum. Çünkü çok fazla, çok çabuk yoruluyorum. Hemen işlerimi bitireceğim. Sonrasında eve dönüş yapacağız. Önce bir gitmemiz. Bana da çok yakışıyor.
Gidiyorduk. Oradan direkt hiç dışarı
Birazdan gideceğiz. Bize büyük bir kolaylık sağlıyor. Biz çıkabiliriz. Hadi montlarımızı giyip çıkalım hadi. Çevirir miyim Diloş? Geç bakayım bu tarafa. Anneye bak bakayım.
<laughs> Çok güzel. Bir kat daha
Geç bakalım. Otur bakalım hadi.
Geldim.
AVM'ye geleli daha 5 dakika olmadan ben yorulmaya başladım. Gerçekten çok yoruldum ya. Wow, bunlar da neymiş? Bakın siz de bir bakın. Çok güzelmiş burası.
Devam ediyoruz. Bitmedi.
Hadi devam edelim.
Bitmedi.
Hadi şu Penti'ye bir girelim.
Buraya.
Bir Penti'ye geldik. Şu eldivenler çok güzel ama şu fiyatlarına bakar mısınız bu? Şu eldiven 180 lira.
Bu da.
Bakayım şu neymiş? Bak, aa, bu da çok güzel bir şeymiş bu.
Bu da 180.
Bakayım.
Ne bakalım.
Bak fiyatlara bak ya. Hı?
Oo anne içi de çok yumuşak.
İçi güzeldir anneciğim.
İçi çok güzel. En güzeller
Ay, şu atkı çok güzelmiş ya. Bu ne kadarmış bu? 240 TL. Takım buldum. Gerçekten çok tatlı bir şeymiş bu. Ekru renk. Evet, güzel bir şeymiş de bir bakalım ona. Dene bakalım hadi. Bakayım bir sana. Ay ponçik kız seni.
biraz inmiş.
Tamam.
Evet.
Bence çok tatlı oldu bu. Çok beğendim onu ben. Hı? Bakayım ona.
Bak.
Ay çok tatlı ya. Bakalım. Oo. Bakalım.
Bu da değil.
Wow.
Olmamış.
Hı, bence çok tatlı oldu bunlar.
Hiç yok.
Bence ben çok beğendim. Baksana.
Oo, çok güzel oldu.
Olmadı. Çok sevdiğim bir şey değil bu. Olmadı.
Bence güzel.
Vay vay vay, güzelliğe bak. Bir de boydan çekelim şu kızı ya. Şu kızı bir boydan çekelim ya. Vay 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 yavrum ya.
Duyunca sonra burası
Wow. Hadi gidelim.
Seni seviyorum. Size de.
Burada geçen ay bizim bayağı ihtiyaçlarımız vardı ama şu an sadece bir bakınıp çıkacağız buraya.
Bunlar çok güzel.
Şuradan gel, bir diz battaniyesi varsa ona bakalım.
Torbası varsa ona da.
Su torbası da bakacağız. Evet, şu neymiş ya?
Burada su torbası vardı bir.
Burada mı vardı su torbası? Gel bu tarafa bakalım su torbası. Yine en sevdiğimiz yere geldik, kupalar bölümüne. Dilan hadi gel çıkalım buradan. İşim vardı. Bak su torbaları neredeydi? Onlar banyo bölümünde. Banyo bölümü. Evet, şimdi Elsiva'ya geldik. Ay şundan bir tane alsak mı acaba? Ay çok tatlıymış bu. Gerçekten çok güzelmiş. Bu ne kadarmış kız? Bir sallanma 179 diyor ama. Dur şunun fiyatına bir daha bakalım. Çok güzelmiş bunlar.
Anne bak.
Ha, bırak anneciğim onu. Tamam hadi gel bir bu tarafa bakalım. Bu süsü ne kadarmış?
179'un üstünü çizmişim. Ne kadar ya şu? Neyse bunu bir soralım, tamam mı? Hadi anneciğim. Evet arkadaşlar, şimdi ben şu aralar biraz zayıfladığım için sadece üst olarak yapacağım. Hani alt olarak belki bulabilirsem alırım ama sadece alt alacağım. Çünkü zayıflamaya devam ediyorum. Aldıklarımın takdir ederseniz ki boşuna gitmesini istemem. Sadece buradan üst alıyorum. Beyaz gömleklerin üstüne falan güzel olur diye. Bu da onun grisi. İki kazak. Bir de bu da onun ekrusu.
Kazaklar aynı renk.
Benim hoşuma gitmedi.
Hı?
Bunların fiyatları yazmıyor ki üstünde.
O sıcak da kal.
Bunlar bir ay önce biz baktığımızda 100 TL'ydi. Şimdi 169 TL'ye çıkmış. Yok yani.
69.
Neyse.
Bembeyaz bir tane şey.
Tamam.
Bence kameralar, kamera benim. Açtım.
Bu nasıl?
Güzel.
Ben bunu pek beğenmedim.
Niye?
Ha, bu da güzelmiş bak.
Ha bak bu güzel oldu. Onunki gibi o kalsın.
Tamam.
Birazdan da ben denerim arkadaşlar. Ben denerim birazdan.
Nasıl? Bu sanki bence bu daha güzel.
Bakalım. Evet, bu hepsinden güzel oldu. Şimdi ben deneyeyim mi?
Şey ama ya bu güzel ama şey kulaklarımı kapatmıyor.
Tamam. O zaman ben deneyeyim. Merhaba. Bakalım.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bunu alıyoruz.
Onu almıyoruz. Başındakini alıyoruz. Bir de şu diğerini alıyoruz. Şunu.
Bir de bunu alıyoruz.
Evet, bir de onu alıyoruz. Tamam mı?
Beyazlar içerisinde.
Aha, evet hadi. Evet, şimdi bir şeyler aldık.
Aynen.
Biraz daha dolaşacağız. Bakalım, burası erkek bölümü. Şu erkek bölümünden gömlek almam lazım kendime. Hadi gelin erkek bölümünden kendime gömlek alayım. Şimdi şunlar çok güzelmiş arkadaşlar. Şundan bir tane alayım. Evet, şundan bir tane alacağım. Alışverişimizi tamamladık. Şimdi kahve içmeye gidiyoruz. Dilan çok susamış, bir kahve içeceğiz şimdi. Şu Starbucks'tan bir kahve alalım. Hadi gel bakalım.
Ben fırını çok beğendim.
İstanbul'a gidiyorum diye de bari onu sorayım çocuğa yapsın.
Kahvelerimizi de içtik. Dilan artık dedi ki anne cidden yeter artık dedi. Cidden yeto aşko dedi.
Evet.
Ve birazdan artık eve geçeceğiz. Yine aynı geldiğimiz gibi aynı şekilde gideceğiz.
Evet.
Aşko cidden yeto.
Cidden ya.
Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim ben. Kısaca şöyle bir aldıklarımı size göstereyim.
Bir tanesiyle bir bak. Bir tanesi de burada.
Ver onu da bana. Tamam.
İlk önce ben de bunu aç.
Kazak aldık. Yani kazaklar biraz daha indirimdeydi. Şöyle kırçıllı bir kazak aldık şöyle.
Bu çok güzel bence.
İşte çorap. Bundan çoraptan 2 adet aldık. Dilan'a eldiven aldık. Efendime söyleyeyim. Yine bir kazak aldık. Bunları kendime aldım ben. Bir tane daha kazak aldım. Siyah. Ve evimizin eksiği bir çam ağacı aldık.
Ama çok değil.
Mum ama bu bir mum. Çok eksiğimiz vardı. Bunu aldık.
Ben istedim bunu.
Aldık şu şekilde.
Annem kendine.
Bir tane şapka aldım ama yedek olsun diye. Şu an gayet iyiyiz ya. <clears throat>
Çok güzel oldu sana.
Teşekkür ederim. Bir tane daha ekru renk bir kazak şu şekilde aldım. Bunların taneleri 119 liraydı. Evet. Ve hırka aldık. Hırkanın fiyatı neydi vallahi hiç bilmiyorum ama 169 liraydı. Ben de şu an Elsiva'da indirim var arkadaşlar. Her ne kadar her şey çok pahalı olsa da kırmızı etiketli ürünlerde şu an indirim var. Normalde bu hırka 239 liraymış ama 169'a düştü.
Bu da çok güzel.
Ay, ay. Evet ve bir atkı.
Evet. Bir çıkar.
Şimdi dolabımı yenilediğim için benim dolabım giyinebileceğim şu an hiçbir şey yok. Bakayım ve iyiymiş yani. İyi, fena değil.
Bence çok güzel.
Bence de bakayım.
Aa, bu da sana çok yakıştı.
Güzel. Güzel oldu aynen. Evet, uyumlu oldu bence.
Eldivenle de çok uyumlu oldu.
Senin eldivenlerini gösterdik mi? Tamam, gösterdik.
Gösterdim. Gösterdim.
Evet.
Bu şapkayı da.
Ve bunu da aynı şekilde. Şimdi benim kızım büyük olduğu için onunla birlikte ortaklaşa giyiniriz diye iki tane aldık. Ve bu da gayet iyi işte. Bu daha sıcak ama. Öbürleri kulağımı kapatmıyor ama bu daha sıcak. Evet.
Evet.
Peluş böyle yumuşacık.
Bak.
Sana takayım mı? Ah, sana takayım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, yorulduk. Kız ne yapıyorsun? Tamam otur bakayım. Otur hadi, otur bakalım. Ben artık biraz dinlenmeye geçeyim. Şimdi birazdan yemek faslına geçeceğiz. Bu vlogumuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir son şey almayı unuttuk biz bu arada.
Su torbası.
Su torbası ve orada gördüğümüz kapı süsü vardı. Kırmızı çiçeklerden oluşuyordu yılbaşı için.
Ha, evet.
Onu almadık. Onu bir dahaki sefer gittiğimiz zaman alırız. Şunu açayım mı size? Şunu birlikte bir açalım ya.
Evet.
Bu güzel bir şeye benziyor.
Evet. Çok güzel bir şeye benziyor. Ama bu mum değil sanırım.
Mum anneciğim.
Bu çok eksikti. Bunu almasak olmazdı. Biz de bunu aldık.
Evet.
Evet bakın nasıl?
Aa, simli bir de.
Çam şeklinde bir mumluk arkadaşlar. Evet.
Ama şey
Niye böyle karardık biz? Birden burası neden böyle karardı? Şöyle bir bakayım.
Bu ne üstündeki?
Neyse daha fazla kararmadan arkadaşlar. Mum işte anneciğim, ne olacak?
Hani üstünde bir şey var.
Aşkım mum mum. Hatırlıyor musun şeyden almıştık. Ikea'dan çakmaya çalışıyorduk, yapamıyorduk.
<laughs>
Neyse üf tamam neyse. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki çık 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 bir sonraki vlogumda görüşmek dileğiyle.
Videoda.
Hoşçakalın arkadaşlar.